Sosyal medyanın gizli silahı, toplumsal algı. Sosyal medya günümüzde dünya genelinde milyarlarca insanın hayatının bir parçası haline geldi. Ancak bu platformlar sadece paylaşım ve bağlantı kurma araçları değil, aynı zamanda toplumsal algımızı şekillendiren güçlü bir etkendir. Sosyal medyanın toplumsal algı üzerindeki etkisi zaman içinde önemli bir boyut kazanmıştır. Sosyal medyanın toplumsal algıyı nasıl etkilediğini anlamak için öncelikle bu platformların hızlı bilgi akışını sağladığını göz önünde bulundurmalıyız. Olaylar, haberler ve fikirler anlık olarak paylaşılır ve bu toplumun olaylara ve gelişmelere daha hızlı tepki vermesini sağlar. Ancak bu hızlı akış aynı zamanda yanlış bilgi ve yanıltıcı içeriklerin de hızla yayılmasına olanak tanır. Sosyal medya, bireylerin, grupların ve kurumların toplumsal algıyı şekillendirmek için kullandığı bir platformdur. Kampanyalar, reklamlar, haberler ve etkileyici içerikler aracılığıyla toplumsal görüşler ve davranışlar şekillenir. Sosyal medyanın etik kullanımı bu açıdan kritik bir öneme sahiptir. Sosyal medyanın toplumsal değişimde oynadığı rol de göz ardı edilemez. Geçmişteki örnekler, sosyal medyanın toplumsal hareketlerin organizasyonunda ve bilinç artışında önemli bir rol oynadığını göstermektedir. Örneğin, Arap Baharı hareketleri veya Black Lives Matter kampanyası, sosyal medyanın toplumları bir araya getirme ve değişimi teşvik etme gücünü açıkça göstermektedir. Sonuç olarak sosyal medya toplumsal algıyı derinlemesine etkileyen karmaşık bir fenomendir. Doğru ve bilinçli bir şekilde kullanıldığında bu platformlar toplumları bir araya getirebilir, bilinç artırabilir ve değişimi tetikleyebilir. Ancak bu gücü kötüye kullanmak, yanlış bilgiyi yaymak veya etik dışı davranmak toplumsal algıyı olumsuz etkileyebilir. Sosyal medyayı bir araç olarak kullanırken her birimizin bu platformları etik ve sorumlu bir şekilde kullanma sorumluluğumuz olduğunu unutmamalıyız. İzlediğiniz için teşekkürler.